Ebu Hureyre başka yerde anlatıyor. Başka bir rivayet. Meselenin daha iyi anlaşılması için. İsrailoğullarından iki tane kişi vardı. İki arkadaş vardı. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan merfu olarak naklediyor. Aleyhisselatü Vesselam'dan naklettikten sonra diyor ki iki tane arkadaş vardı. Bu arkadaşlar biri abiddi, biri de günahkar, fasık bir insandı. Yani günah işliyordu, hata yapıyordu, yanlış yapıyordu. Abid olan şahıs bunu sürekli görüyordu, uyarıyordu. Hatta bir gün onu gördü ve dedi ki ey adam, ne yapıyorsun sen? Vazgeç bu işten, yeter artık dedi. Günah işleyen adam da ona dedi ki yeter artık. Allah Azze ve Celle seni benim başıma gözetici olarak mı gönderdi? Beni Rabbimle baş başa bırak dedi. Abid olan adam ona dedi ki vallahi Allah Azze ve Celle seni bağışlamayacak ve vallahi sen cennete giremeyeceksin dedi. Bak şimdi sıkıntılı olan burası zaten. Sonra diyor hadisin devamında Allah Azze ve Celle bir melek gönderdi. Ruhlarını kabzetti, öldürdü onları ve onları muhakeme etti ve dedi ki benim rahmetimi sen daralttın. O fasık adamı cennete, öbürünü cehenneme soktu. Buradaki sıkıntı ne kardeşler? Buradaki sıkıntı şu, dedim ya, Allah'ın rahmetini daraltmak, Allah hakkında suizanda bulunmak, Allah'ın söylemediği bir şeyi söylemek. Bu adam evet fasıktı, günahkardı ama Müslümandı. Bu adam tövbe edip seni de geçebilirdi. Sen abittin, çokça ibadet eden bir şahıstın. Evet doğrudur. Sen ibadetlerine güvenerek dedin ki vallahi Allah seni bağışlamaz. Allah da dedi ki hayır dedi. Ben onu bağışladım, senin de amellerini boşa çıkardım dedi. Niye? Çünkü sen Allah hakkında konuştun. Allah'ın rahmetini daralttın. Halbuki Allah Azze ve Celle dünya dolusu kadar günahla gelsem ben yine bağışlarım diyor. Şirk üzere ölmediğin sürece.